Dünya Uygur Kongresi Başkanı, Başkan Yardımcısı ve Doğu Türkistan Derneği Genel Başkanı Seyit Tümtürk, Tayland'ın on altı aydır elinde tuttuğu yüz on beş Uygur Türk'ünün başlarına çuval geçirilerek Çin'e götürülmesi görüntülerini basına dağıttı. Fotoğraflar vardı.
Bakayım. Evet.
Tayland'dan Çin'e bu şekilde götürülmüştü.
Allah Allah. Ama bu yani alenen zulüm bu yaptıkları.
Evet hocam.
Ne kadar ayıp ya. Yani katile bile yapılmaz böyle bir şey. Tayland demek ki bayağı ucuz buluyor Müslümanları. Çok yakışıksız, çok çirkin. Ee, bu konunun çok üstüne gidelim.
İnşallah hocam.
Ee, Tayland hükümetini protesto etmek lazım. Ama tabii demokratik yollarla, hukuk yoluyla çok çirkin yaptığı.
Evet hocam.
Yani bize anlattıklarında da bayağı kibar bir üslup kullanıyorlar. Biz diyorlar bayağı dikkat ediyoruz demokrasinin kurallarına, insan haklarına, çok nezaketliyiz diyorlar. Herkese eşit muamele diyoruz. Nerede görülmüş ya başında çuvalla falan.
Evet hocam.
Hayır, hiçbir suçları da yok yani. Sırf canlarını kurtarmak istiyorlar. Çok çirkin.